Anneyle en son ne konuştunuz? Bir anlatır mısınız? Yani o anda neredeydiniz siz?
Anneyle e, ben o esnada İstanbul'daydım. İlk başta abim aradı. Yani selin geldiğini, her tarafın yıkıldığını, işte çok kötü olduğunu. Bana inandırıcı gelmedi böyle. Yani şok oldum ilk başta. Daha sonra annemi aradım. Bir sefer çaldı, cevap verdi. Üçüncüye cevap verdi. Dedim ki anne ne oluyor? Dedi ki oğlum dedi, burası dedi kıyamet kopuyor burada dedi. Her yere sel aldı dedi. Bizi anca buradan da helikopter kurtarır. Hakkını helal et dedi. Ya ondan sonra zaten görüşmemiz bitti. Ben işte yüz on iki aradım. İşte olayın nerede olduğunu, nasıl olduğunu, insanların çatılarda mahsur kaldığını anlattım. Hemen ilgileneceklerini söylediler. İşte e, daha sonra beni e, jandarmadan aradılar. Tekrar ulaşabildim diye sordular. Dedim ki öyle ulaşamıyorum şu an. Telefonlara cevap vermiyor. Tabii apar topar geldik buraya.
Anneyle son konuşmanız o.
Anneyle son konuşmamızı. Annem helallik istedi. Oğlum hakkını helal et dedi. Bir daha da ulaşamadım anneme.
Anneyi defnettiniz, babayı arıyorsunuz o an.
Annemizi defnettik. Pazartesi günü öğlende İstanbul'da defnettik. İşte babamızı arıyoruz. Ee, hastaneye uğradık. İşte D N A testleri için gönderildiğini, test sonuçlarını beklediğini söylediler. Bilmiyoruz işte yani e, çünkü tanınacak durumda olmadığını söylediler. İşte annemizin belirgin ameliyat izi olduğu için ve kulağındaki küpelerden ancak tanıyabildik.
Öyle mi?
Tabii. E, babamızda belirgin bir iz olmadığı için de hani bize gösterseler de e, İncir İncirpınarı'ndan, İncirpınarı'ndan zaten köyün yüzde sekseni oradan çıktı.
Evet. Sel suları oraya kadar götürmüş.
İncirpınar. Tabii tabii oraya kadar götürmüş. Komple deniz zaten tomruklarla dolu. Tomrukların altından Allah razı olsun akıtçılardan, afatçılardan hepsi çok çalıştı. Jandarmadan, sahil güvenlikten, yani canlarını tehlikeye atarak oradan bizim cenazelerimizi çıkardılar.
Sel sularında.
Evet.
Siz ne yaşadınız anlatır mısınız?
Ya burada hepsini canlı canlı gördük. Evlerin yıkıldığını, insanların öldüğünü, yani köyümüzün yok olduğunu an ve an gördük.
Neler yaşadınız o anda? Ne yaptınız?
Korku var. Tabii hayatımızda ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıya geldik. E, kaçacağımız yeri bulamadık, bilemedik. E, evimizin gittiklerini canlı canlı gördük. Komşularımız evi gitti, hayvanlara gitti, eşyalara gitti. Yani bütün çocukluğumuzun anıları, mazileri hepsi gitti.
Peki siz evdeydiniz anneyle babayla o anda.
Yok, anne baba hepsi evdeydi.
Evet.
Biz buradaydık olayın olduğu anda. Babam buradan kahvaltılık aldı. Abi marketçi, Cihan abi marketçi. Buradan kahvaltılık aldı. Bizim evde yedi sekiz tane misafirimiz vardı yani geceden bize sığınan. Onlara kahvaltılık almaya diye gitti. Bizim binanın merdiveni çıkar çıkmaz buradaki köşedeki ev yıkıldığı zaman bütün sular döndü bu tarafa. Ne bizim karşıya ne de onların bu karşıya gelme şansı olmadı.
Kalmadı.
Saniyelik yani. Saniyede her şey oldu bitti.
Babanız, anneniz ve misafirleriniz neredeydi o anda? Evdeydi herhalde.
Hepsi evin içindeydi. Ee, su yükseldikçe bizim evimiz üç katlıydı. Üçüncü kata yani çatıya çıktı, çıktı hepsi.
Orada en son buradan tomruklar gelip de vurduğu zaman binaya komple evimizi aldı götürdü.
Anne baba da kayboldu.
Tabii tabii. Bizim aynı evin içinde yedi kişi vardı.
Yedi kişi vardı. Yani anne baba vefat etti herhalde.
Evet, evet, evet.
Sularında.
O yedi kişi tamamı mı vefat etti?
Hepsi, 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 hepsi.
Hepsi vefat etti. Annen gitti. Anneyi babayı defettiniz herhalde, öyle mi?
Yok, anneyi defnettik de babayı daha bulamadık yani. Babamız daha yok. Ama annemizi bulduk.
O yedi kişi kimler vardı?
Bizim yan komşu, komşumuzda Muhittin Demirbaş'ın e, hanımı ve çocukları vardı.
Hüseyin Demirtaş falan.
Evet, Hüseyin de o askerdeydi, o öbürküsü.
Evet.
Yani iki, üç, üç tane çocuğu bir de hanıma gitti yani Muhittin Demirbaş'ın.
Anne babanızla en son nasıl konu görüştünüz?
Ya en son bir on dakika önce işte evde görüştük. Ondan sonra ben buraya geldim. Benim zaten telefonum falan hepsi gitti. Hattım hepsi selde gitti. İşte babamın eski bir telefonu vardı. En son kardeşim aramış, hakkını helal et yani biz artık gidiyoruz diye. Son dediği kelime bu.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.